Sayın izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir videoyla tekrar birlikteyiz. E, bugünkü konumuz kur korumalı mevduat sistemi. Kur korumalı mevduat sistemi çıkış amacı doları dizginlemekti. Dolar on sekizi aşınca e, hükümet müdahale etmek için kur korumalı mevduat sistemini getirdi. Bu ne demek? Yani siz dolarınızı eğer bozarsanız, sisteme T L olarak yatırırsanız yüzde on dört faiz yanında, yüzde on dört on yedi faiz yanında bir de kur riskinin e, yükselmesi nedeniyle e, aradaki kur farkını da hazine karşılanması, kar, hazinenin karşıla, karşılaması demek. Kur korumalı mevduat sistemi, buradaki temel amaç yükselen döviz kuruna endeksli olarak fiyat güncellemelerinin önüne geçmekti. Döviz yükseldikçe fiyatlar da yükselen döviz karşısında fiyat güncellemeleri yapılmak suretiyle enflasyonda ciddi bir artış meydana gelmişti. Peki kur korumalı mevduat sistemi amacına ulaştı mı? Şimdi bankalarda dövize giden mevduat park etmiş durumda. Bundan faydalanan bankaların dışında hiçbir sektör yok. Bankaların ciddi karlar ettiğini görüyoruz. yüzde dört yüzler, yüzde beş yüzleri bulan bir kar marjı oluştu. Peki reel sektör de bu şekilde kar ediyor mu? Eğer reel, reel sektörde bu şekilde bankalar gibi yüzde dört yüz beş yüzleri bulan oranlarda kar açıklıyorlarsa kur korumalı mevduat sistemi amacına ulaşmış demektir. Ama görünen o ki merkezi bütçe üzerinde ciddi yük oluşturan kur korumalı mevduat sistemi bankaların dışında hiç kimseye fayda sağlamamıştır. Ekonomiyi düzeltmek için hükümetin açıkladığı teşvik paketleri maalesef fiyat artışına sebep oluyor. Bunu incelemek lazım. Her açıklanan teşvikten sonra fiyat artışları ciddi manada oluşmaktadır. Burada örnek vermek gerekirse konut fiyatlarındaki faiz oranlarının indirilmesi sonrası bir günde yüzde yüzü varan oranlarda gayrimenkul fiyatlarında artışlar meydana gelmişti. Bu ciddi bir sorun. Bunu ivedilikle incelemek lazım. Teşvik paketi açıklanırken fiyat artışına neden olabilecek düzenlemelerden kaçınmak lazım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kur on sekiz civarına geldiğinde bütün emtialar, bütün fiyatlar piyasa güncellemesi olarak bu fiyata endekslenmişti. Bu fiyata göre bütün e, fiyatlar güncellenmişti. Kura müdahale edilip kur on T L seviyesine geldiğinde fiyatlar aşağı çekilmedi. Fiyatlar geri gelmedi. Kur tekrardan on bir on iki olduğunda on sekizde fiyat güncellemesi olan tüm fiyatlar tekrardan artmaya başladı. Yani kur geri geldikçe tekrar yükseldiğinde fiyatlar tekrar artıyor. Bu bir fırsatçılık. Yani eğer piyasa fiyatları kura göre e, kendini güncelliyorsa kur aşağı geldiğinde fiyatlar da aşağı gelmeli. Ama fiyatlar orada dur, e, fiyatlar orada durdu. Kur tekrar hareketlendiğinde, kur tekrar yükseldiğinde fiyatlar da artmaya başladı. Öncelikle piyasa dengeleri bozulduğunda bu tür fırsatçılığı, fırsatçılık e, ortaya çıkmaktadır. Burada en büyük görev tüketicilere, vatandaşlara düşmektedir. Yani siz bir ürüne e, saldırırsanız, bir ürünü almaya çalışırsanız o ürünün fiyatı artar. Arz talep meselesi. Ama siz ihtiyacınız olduğu kadar e, ürünü alıp e, eve getirirseniz, bittikten sonra tekrar alırsanız o zaman fiyatlar artmaz. Düşünün, akaryakıt fiyatlarını e, örnek vermek istiyorum. Yani binlerce araç dışarıda park halinde. Bu araçlar kırk beş litre, elli litre mazot aldığı zaman o mazot istasyonda ya da üretim yerinde durmuyor. Ya araçlarda, araçların depolarında duruyor, sokaklarda park etmiş şekilde duruyor. Ama siz gidip o benzini, mazotu almamış olsaydınız, hani depoda elli lira yüz lira karım olacak diye aldınız ya, almamış olsaydınız o akaryakıt istasyonlarda kalmış olacaktı. İstasyonlarda e, satış olmadığı zaman o depolar, e, depoların bir maliyeti olmuş olacak. Yani o akaryakıt firması da ne yapacak? E, dağıtım firmasından o akaryakıtı almamış olacak. O yüzden e, fiyatlar düşmüş olacak. Yani fiyatlara etki eden bir talep unsuru var. Bu talebi de e, vatandaşlar, tüketiciler hareketlendiriyor. Yani biz ne yaparsak kendimize yapıyoruz. O yüzden ihtiyacınız olmayan ürünü almayın. Ben bu kanattayım. Bu benim kendi düşüncem, kendi fikrim. Market olsun, akaryakıt olsun, diğer ürünler olsun. İhtiyacınız yoksa almayın, israf etmeyin, paranızın kıymetini bilin diyorum.